Herkese selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bugün bir tane video yapmıştım. Erdoğan senin kafan hiç çalışmıyor başlıklı bir video. Ancak sonra içselleştirmediğim için videoyu tekrar sildim. Ve yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni videonun başlığı Erdoğan sen hem katilsin. Erdoğan sen hem katilsin hem de kafan hiç çalışmıyor. Evet, gerçekten. Söylediğim doğru mu? Evet, doğru. Erdoğan katildir. Bir sürü örneği var. Hangi örnek? 15 Temmuz kumpası. 15 Temmuz'un tiyatro olduğu, senaryo olduğu, naylon darbe olduğu 7 düvel biliyor. İnsanlar zannediyor ki 15 Temmuz'un arkasında Rusya var. Hayır. 15 Temmuz'un arkasında İngiltere var. Ve 15 Temmuz'u AKP ağzıyla kabul eden tek devlet İngiltere'dir. Bakın operasyon nasıl olduğu belli. 17-25 Aralık zamanında İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi'ne atanan Richard Moore geliyor. Sonra Büyükelçi olarak atanıyor. 15 Temmuz gündüzünde gazetecilere verdiği panelde Murat Yetkin bunu söyledi. Sizin gündüzde sizin askerler ne yaptı söylüyor Richard Moore. Devamını getirmiyor Murat Yetkin. Yani ne söyledi? 15 Temmuz'dan sonra da İngiltere istihbaratının başına getiriliyor Richard Moore. Yani operasyon gibi geldiği nasıl belli oluyor? 17-25 Aralık zamanında geliyor, atanıyor. 15 Temmuz'dan sonra İngiltere istihbaratının başına atanıyor. Yani ödül verilmiş gibi. Ve bu Richard Moore ne diyor? Richard Moore diyor ki AKP ağzıyla 15 Temmuz FETÖ darbesidir. Bunu tek yani Rusya dahi bile demedi. Bakın Rusya dahi demedi. Rusya 15 Temmuz'un arkasında zannediliyor ama değil. Rusya'dan S-400 alınmasının sebebi yani Erdoğan diyor ki ben bir kumpas yaptım, bir tiyatro çevirdim. Sen onu murdar etme. Rusya, ben bunun diyeti olarak S-400'ü senden alıyorum. Bunu diyor. Şimdi Erdoğan katil midir? 15 Temmuz örneğinde söyledim. 250 kişinin katili. Daha fazla bilmiyorum. 15 Temmuz örneğinde bu. Sonra 7 Haziran 1 Kasım arası. 7 Haziran'da tek başına iktidarı kaybedince Erdoğan çözüm sürecini, zaten aldatmadan ibaret olan çözüm sürecini rafa kaldırdı. 400'ü verin bu iş huzur içinde bitsin dedi. İbretlik bir durum arkadaşlar, dostlar. Ülkenin farklı şehirlerinde, noktalarında bombalar patladı. 400 kişi öldü. 400'ü verin bu iş huzur içinde bitsin tehdit etti Erdoğan. Ve 400'ü verin bu iş huzur içinde bitsin dedikten sonra bombalar patladı. 400 kişi öldü. 1 Kasım'da AKP tekrar tek başına iktidara geldi. Daha sonra Davutoğlu'nu da kovdu. Şimdi Erdoğan'ın katil olduğunu Ispatlıyorum değil mi? Yani başlığı boşuna dememişim. Erdoğan katilsin hem de kafan çalışmıyor. Kafan çalışmıyor bölümüne de geleceğim. Hiç merak etmesin. Kimse merak etmesin. Ben bir başlık attıysam şeyini getireceğim yani. Altyapısını temellendireceğim. Yani temellendireceğim. Altyapısını oluşturacağım yani. Öyle bedavadan başlık değil. Dikkat çekmek için bir başlık atmadım. Şimdi Berkin Elvan. Şimdi düşünün. Siz bunu izleyecekler. İzleyen ve de izleyecek olanlar. Sen annesin, babasın, çocuğun var ya da kardeşin var. Çocuğun değil mi? Daha çocuk adı üstünde. Çocuğun ölüyor. Bir protestolar sırasında gaz kapsülü geliyor başına. Aylarca komada yatıyor Berkin Elvan. Sonra hayatını kaybediyor. Ve Erdoğan meydanlarda bunun annesini yuhalattı. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. İnsan olan bunu yapmaz. Çocuk ya çocuk çocuk, başka bir şey değil. Yemin ediyorum. Erdoğan bunu da yaptı mı yaptı. Berkin Elvan'ın da katilidir Erdoğan. Kusura bakmasın, gerçek. Gerçekler acıdır. Ben gerçekleri söylüyorum. Berkin de katili Erdoğan mıdır? Evet. Başka başka. 17-25 Aralık hırsızlığı ifşa olunca, yolsuzluğu ifşa olunca bir paralel yapı uydurdu. İçeri tıktı, balyozcuları ve Ergenekoncularla ittifak kurup onları dışarı çıkarttı. Bu defa yıllarca ittifak kurdu. İyiliğini gördüğü cemaatçilere virüs, haşhaşi, paralel dedi, demeye başladı. Operasyonlar, proje mahkemeler yapıyoruz dedi. Sulh ceza hakimliklerini oluşturdu. Ondan sonra operasyonlar başladı. Polisler, sahurda ilk 22 Temmuz'da polisleri gözaltına aldırdı Erdoğan. Ve onları içeri attı. İlk defa proje mahkemelerden çıkınca 29. Asliye Ceza Hakimliği ve 32. Asliye Ceza Hakimliği polisler hakkında tahliye talimatı verdi. Tahliye kararı verdi. Ve Erdoğan dedi ki onlar bedelini ödeyecek. Kim? Hakimler. Mustafa Beşer ve Metin Özçelik. Hemen siyasetin köpeği olan HSYK toplandı. O zaman HSYK'ydı, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu. O iki hakimi açığa aldı. Gözaltına alındılar. Mustafa Başer 10 yıl ceza aldı. Metin Özçelik'i bilmiyorum. O zaman paraleldi. Ondan sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Harun Kodalak. Aşağılık adamsın sen. Çocuğunu cemaat okuluna verip de sonra cemaate FETÖ. Onun ilk FETÖ. Yani ETÖ FETÖ'ye dönüştü. Yani ETÖ'nün operasyonu olduğu ne kadar belli. FETÖ iddiasıyla şeye başlattı. İddianame hazırladı ve aslında kendisi de itiraf etti. Biz 15 Temmuz'a kadar cemaatin bir Terör örgütü olduğunu kanıtlayamadık. 15 Temmuz bize can suyu oldu, delil oldu. Yani diyor ki cemaati terör örgütü ilan etmek için, Türkçesi yani 15 Temmuz bir kumpasını düzenledik yani. O yani o anlama geliyor. Kendisi söylüyor. Neyse, peki katil Erdoğan katili burada bitmiyor. İşte bir sürü polisi, askeri içeri attı. İçeride bir sürü, bir sürü öldü. KHK'lı bir sürü binlerce KHK'lı devletten atıldı. Düşünün ya, KHK diye bir zırva başlattılar. Sorgusuz sualsiz kapının önüne koyuyor. Mahkemesiz. Olur mu ya? Olmaz değil mi? Bunu yaptı ve içeride arkadaşlar 1000 tane KHK'lı hayatını kaybetti. 1000 tane. Bakın 1000 tane. Yani Erdoğan'ın katilliği nasıl temellendiriyorum katil olduğunu. Erdoğan, Ayşe Özdağ var. 4. evre. Kanser hastası. İçeri attı bunu. Cezaevinde kalamaz raporu yine verdiler. Serbest kalması lazım. Bakın Kudüs Walker ajitasyonu yapanlar. Onlar hala o hakim şey yapmayan, serbest bırakmayan hakim ya da hakimler hala görev başında. ETÖ'nün kendi operasyonu da ETÖ işte kendi adamını tahliye etmeyerek böyle şey yapıyor. Böyle onun üstünden ajitasyon hala yapıyor. Utanmadan alçakça bir şekilde. Dolayısıyla yani Fatma Ölmez var. Fatma Ölmez. Katili Erdoğan. Ahmet Çocuk var. Çocuk Ahmet. Katili Erdoğan. Bir sürü, hangisini sayayım? Şimdi kafan çalışmıyor bölümüne gelelim. Kafan çalışmıyor Erdoğan. Niye biliyor musun? Çünkü kafan çalışsaydı 15 Temmuz kumpasını yapmazdın. Kafan çalışsaydı yolsuzluğun, hırsızlığın ortaya çıktıktan sonra paralel yaygarası koparmazdın. Öyle uydurmazdın. Sanki Allah görmüyor mu? Kafan çalışmıyor mu? Allah görüyor. Deve kuşu gibi kafayı koymuşsun, şeye koymuşsun kuma. Sanki Allah hiç görmüyor. Görüyor işte. Kafası çalışan bir insan bunu yapar mı? Ve son Erdoğan hastalıkları şu an herkesin ağzında. Gündem. Yürüyemiyor. Zor yürüyor. Zor konuşuyor. Hareketleri. Uyuyor mesela. Gider ayak bari şey yap. Kötülüklerle temizle. Kötülükleri iyiliklerle temizle. Yani bunları yapıyorsun. Kafan çalışsaydı bunu yaptığın kötülükleri iyiliklerle temizlerdin. İşte o yüzden diyorum kafan çalışmıyor. Hala yalan dolan, hala enflasyon işte yıl sonu böyle olacak. İşte yok dünyada virüsle mücadelede dünyada kimse hiçbir ülkenin yapmadığını Vatandaşlarımıza yaptık diye yalanları söylemeye devam ediyorsun. Kafan çalışmıyor işte. Kafan çalışsaydı bunları söylemezdin. Hala yalanla dolanla milleti kandırmazdın ya. Kafası çalışan bir insan. Ayağın bir çukurda, hastasın, yürüyemiyorsun. Hala bunları söylüyorsun. Kafan çalışmıyor. Zaten katil olduğunu ispatladım. Kafan çalışsaydı zaten o katliamları da yapmazdın. Diyorum. Benden bu kadar. Like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşürüz. Ya dostum, like, kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Gerçekten Erdoğan hem katil hem de kafası çalışmayan biri. Yani videoyu izlersen nasıl katil olduğunu söyledim. Nasıl da kafasının çalışmadığını ispatladım. Uzun uzadıya gerek yok. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.